Eyvah. Eli al 40 lira.
Ne?
Eli al diye 40 lira hesabında ya. <laughs> Sikeyim. Lan!
40 liramı alabilir miyim? 40 liramı alabilir miyim? 40 liramı alabilir miyim?
Abi,
Bak 40 liramı sadece almak istiyorum bak.
abi çok iyi ya.
40 liramı bak bana para demeyeceksin bak.
Ben bunu
Bak hayır, bana eli al sana para vereceğim demeyeceksin.
Abi çok iyi ya.
Ben bu eli alırım. Bak imkansızı bile alırım. Ver lan 40 liramı. Hadi.
ben bunu
İyi Hasan'dan gazı gelip bu çıtanı vereceğim diyecektim Allah. Keşke deseydin Süleyman abi, direkt hiç geri meri atmaz.
Abi çok iyi ya.
Hiç mi yok, hiç mi yok, hiç mi yok.